Havarayı duydunuz mu hiç?
Duydum.
Nasıl bir şey biliyor musunuz?
Havaray üstten geçen bir şey.
Raylı sistem.
Raylı sistem, evet.
Havaray, evet duydum.
Nasıl bir şey olduğunu biliyorsunuz.
Havadan geçen tren diye biliyorum.
Düşünün, bu cadde üzerinde binaların arasından raylı sistem geçiyor. Kısaca Havaray işte bu demek. İlerleyen yıllarda İstanbullular bu şekilde ilginç bir yolculuk yapabilecek.
İstanbul demir ağlarla örülüyor. Ancak bu kez demir ağlar karaya değil havaya yapılıyor. Yani raylı sistemlerin caddelerin üzerinden, binaların arasından geçmesine çok az kaldı.
Projeye konu olan hattın özellik
İstanbul trafiğine çözüm için Havaray hattı projeleri hayata geçiyor.
Havaray hattının düşünüldüğü ilk noktalardan biri Sefaköy Halkalı bölgesi. Hat Sefaköy'den başlayacak, Halkalı Caddesi ve Hürriyet Bulvarı'nı takip ederek Fatih Terim Stadı'nda son bulacak. Bu sayede Beylikdüzü Bakırköy arasındaki E5 trafiği de rahatlamış olacak.
Sefaköy Halkalı Başakşehir Havaray hattının ÇED raporu tamamlandı. Hat 17 istasyondan oluşacak.
İyi olur gibi geliyor ama onunla alakalı binalarla ilgili sorun çıkar mı bilmiyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Havaray için yolculuk potansiyeline göre hizmet verebilecek. Havaraylar 3 ile 5 vagondan oluşuyor. Ortalama 44 metrelik araçlar tercih edildi. Toplam 485 yolcu taşıyabilecek araçlar saatte yaklaşık 105 km hızla gidecek.
Haliç için sembol hale gelen Unkapanı Köprüsü de revizyondan nasibini alacak. Köprünün kaldırılıp araç trafiğinin de suyun altına alınması planlanıyor. Böylelikle Haliç'te Marmara arasındaki su akıntısı rahatlayacak ve burası daha temiz olacak. Çalışmalarla birlikte Haliç tam bir cazibe merkezi haline gelecek. Beyoğlu'na gelen turistler buraya uğramadan yapamayacak. Peki bu nasıl olacak? O da şu şekilde: Karaköy ile Haliç arasına 2 metresi bisiklet yolu olmak üzere 10 metre genişliğinde bir yürüyüş parkuru yapılması düşünülüyor. Ancak bu parkurun tek bir farkı var. O da suyun üzerinde inşa edilecek. Yani parkura çıkan ziyaretçiler Haliç'i yüksekten izleyerek buraları gezebilecek. Şu anda zaten pek çok noktada metro hattı inşaat çalışmaları devam ediyor. Ancak bunlara sahiller de eklenecek. İlerleyen zamanlarda sahillerdeki trafik yoğunluğunu azaltmak adına Anadolu yakasında Üsküdar Beykoz, Avrupa yakasında da Beşiktaş'ta Sarıyer arasına metro yapılacak.
İstanbul'daki ulaşım çeşitliliği ilerleyen zamanlarda daha da çok artacak. Şu anda Kabataş Taksim arasında hizmet vermekte olan füniküler sisteminin aynısı ilerleyen zamanlarda Etiler Aşiyan sahili arasına da kurulacak. Üsküdar'dan Kabataş'a, Kabataş'tan Üsküdar'a denizin altından yaya yolu yapılacak.
Aa, çok güzel olur. Yani bence çok güzel olur böyle bir proje varsa eğer.
Ne gibi katkısı olur ulaşıma sizce?
Yani bence ulaşıma bir katkısı olacağını zamanınızı uzatır ama eğlence olsun diye bir yürümek isterdim.
Altı neden tercih etmiyorsunuz?
Ya şimdi şöyle bir şey, daha önce bir sefer tramvayla ben geçtim. Aynı zindan gibi karanlık oluyor, biliyor musun?
Metro geçtiğine göre, Marmaray'la geldiğimize göre yürüyerek de gideriz.
Güzel bayanlar, vatandaşlar 2 kilometre yol spor yapmış olur.
Üsküdar ile Kabataş arasında bir yürüme tüneli yapacağız.
Kabataş'tan Üsküdar'a vapurla 15, raylı sistemle aktarmalı olarak da yaklaşık 20 dakika sürüyor. Hele ki karayolunu kullanırsanız trafiğin aktığı zamanlarda dahi en az bir saatinizi yolda harcamanız gerekiyor. İşte tüm bunlara yeni bir alternatif eklenecek. Tıpkı Marmaray'da olduğu gibi Üsküdar'la Kabataş arası denizin altından yeni bir tünel inşa edilecek. Ve bu tüneli vatandaşlar karşıdan karşıya geçmek için yürüyerek kullanabilecek.
Yürüyerek geçilir. Belki bir müddet sonra elektrikli golf arabalarıyla yaşlı insanlar veya engelliler geçebilir. Olmayacak şey değil bugünkü teknolojiyle bu işler.
Uzmanlara göre yaya tünelinin inşa sürecinden önce ilk olarak boğazın akıntısına karşı risk ölçümlerinin dikkatli yapılması gerekiyor.
Bunun için sondajlar gerekir, işte akıntıları tespit etmek gerekir. Nereden gireceğini, nereden çıkacağını, kaç metreden geleceğini çalışmaya bağlı.